Şimdi siz diyeceksiniz ki bunu da mı görecektik? Evet, bunu da görecektik. Bunu da görüyorsunuz. Bunu da görüyoruz. Stüdyomuza Adnan Aybaba giriş yaptı.
Anadolu'dan geliyoruz.
Nereden geliyoruz?
Anadolu'dan eşekle.
Anadolu mu?
Evet.
Ne?
Bismillah, bismillah. Allahu Ekber. Çok tatlı. Ben sana bir şey söyleyeyim. Adam gibi adam bu eşek ha. Vallahi. Yani iki ayaklı eşeklerden daha hiç olmazsa çalışıyor. Sesi çıkmıyor. Soluğu çıkmıyor. Doğru değil mi?
Hayır bize değil, kameraya söyle onları, bize ne söylüyorsun?
Hayır ben kameraya söyleyeceğim. Şimdi kameraya da burada da tabii eşeğin üstünde duruyoruz.
Niye eşeğin üstüne bindin?
Sen niye ters duruyorsun?
Hayır niye çıktın eşeğin üstüne?
Ya bir şey.
Sen niye ters duruyorsun?
Ya bu ülkede kim bir şey söyleyeceğim.
Nasrettin Hoca mı? Nasrettin Hoca mı oluyor? Ne oluyor?
Yok Ahmet Hoca. Tabii ki Nasrettin Hoca. Büşra Gence. Ne olacak yani? Tabii ki Nasrettin Hoca. Burada örnek veriyoruz.
Anladım.
Herkes gidiyor tersine, biz gidiyoruz Mersin'e gibi.
Oradan mı konuşacaksın abi?
Yıllarca abicim bir şey söyleyeceğim.
İnmeyecek misin aşağı?
Ya bana karışma, istediğimi yaparım. Gel sen çık o zaman eşeğin üstüne. Eşeğin üstüne sanki sen konuşuyorsun. Gel yiyorsa çık eşeğin üstüne. Moralimizi bozuyorsun işte kardeşim. Futbol nereye gidiyor? He? Ben bu yavruyu aldım. Bütün Anadolu'yu dolaştım. Geze geze geldim buraya. Köylere uğradım. Oralara uğradım. Buralara uğradım. Mehmet Barası ki tweet. Köyde tweet'in adını bile yok. Eşeği herkes tanıyor kardeşim.
Hayır eşeğe niye ters bindin onu anlamadım.
Abicim ne doğru ki ülkede? Niye binmeyeyim ters?
Nasrettin Hoca ters biner ya.
Sen de taktın terse. Nasrettin Hoca önden mi bindi eşeği? Arkadan bindi. Biz de arkadan bindik kardeşim. Şöyle bir yanaş Lemi'ye doğru.
Kamera orada.
Lemi.
Ya git kardeşim.
Gel Lemi.
Yok yok yok, eşekle şaka olmaz.
Bir dakika bismillah. Lemi. Niye olmaz? Ne oldu?
Olmaz
Eşekle şaka mı olur?
Lemi gel şu güzeli sev bak.
abi, eşeğin
Arkadaşlar üzülerek bir şey anlatacağım. Heybe'yi de şöyle. Bu futbolu, bunun içinde şey yok ha. Paralar maralar yok. Futbolun paraları da yok yani, tamam mı? Eşek öyle saf ve temiz ki. Garibim şu güzelliğe bak abi. Futbolu ne hale getirdi bizim öbür iki ayaklı eşekler. Kusura bakmayın.
iki ayaklı eşekler.
Bir sürü var. Vallahi bu onlardan daha iyi. Şu kulağına bak. Mehmet amcana doğru kulaklarını gönder. Gerçi onda çok kulak var. Bütün Türkiye'yi dinliyor. Mehmet abi. Bak bak. Bu eşeğin kulağı senden daha iyi. Nasıl daha iyi? Çok uydu gibi bak. Ya üstüne alma, ne bozuluyorsun eşeğe göre.
Ben zaten eşekten haber alıyorum.
Heh. Bravo. Eşekten haber demişler. Şu Barış Manço'nun güzelliği bak. Onurlu, şerefli. Zaten ata biniyorlardı. Ondan sonra at bir müddet sonra ata binenler zaten Mehmet Ali Yılmazlar, Süleyman Sebalar, doğru mu? Dur yavrum sakin ol. Onların hepsi ata biniyordu. Sonra ne oldu?
Güzel insanlar güzel atlara binip gittiler.
Güzel atlara bindi. Bravo, güzel.
Küheylanlara bindiler, doğru.
Küheylanlara bindiler. Şöyle bir kükredi Türk futbolu. Avrupalar, Mavrupalar her yer. Doğru mu? Şimdi abi kusura bakmayın.
Attan inip eşeğe mi bindiler şimdi?
Attan inip eşeği. Bravo. Yavrum sakin olacağım. Bir şey yapma. Yapmaz ya. Ya bu adam gibi adam diyorum sana. İki ayaklı eşeklerden kork emmi. Bak eşek kardeşim benim canım. Senden özür diliyorum. Ben özür diliyorum. Bu iki ayaklar dilemez senden. Ben senden özür diliyorum. Seni bu hale getirdik.
Seni buralara getirdik. Senden futbolumuz adına inan bana özür diliyorum. Bak vallahi billahi yanlış anlama ha. Tamam bak beni anlıyor, bak bu konuşuyor, siz anlamazsınız bu konuşmaları. Beni anlıyor. Anlıyor beni ya. Anlıyor hayvan ya. Ben dedi bir tepeceğim dedi. Bir tepik atacağım dedi. Bu Türk futbolu ben temizleyeceğim dedi. Yeter dedi. Yeter dedi. Kötü insanları sırtımdan atıyorum dedi. Helal olsun.
Nasıl yapacak o işi?
Yapacak. Bu tepti mi sen eşek?
Sen burada şikecileri savunurken nasıl yapacak?
Ya bak bir şey diyeceğim Baransu. Eşekle gidiyorum şikeyi savunuyor. Ne ilgisi var?
E sen savunuyorsun, ben ne yapayım yani?
Anlat abi. Bak eşek kardeş bak ne diyor, şikeci diyor.
Sevgili eşek, şu üstüne binen arkadaş hiç doğru söylemiyor.
Sen ne diyorsun? Ben Baransu'yla anlaşamıyorum. Ben Baransu'yla anlaşamıyorum. Sen ne diyorsun eşek kardeş? Bak bak sana bakıyor. Bak vallahi adamını tanıyor.
Sen sus, ben söyleyeceğim.
Bak adamını tanıyor. Bak bak görüyor musun bak.
Tanıyor tabii.
Bak aynı Baransu bak.
Hah, çok doğru diyorsun.
Anlaşıyor. Bak yavrum.
Bir haberi bir kez daha vermek istiyorum.
Lemi korkma yavrum. Korkma Lemi.
Hollanda Gana. Hollanda Gana karşılaşması Cumartesi günü TVM ekranlarında olacak.
Ya.